Ile beraberiz. Tabanları aynı olan iki üslü sayının bölümü A üzeri B bölü A üzeri C eşitmiş A üzeri B üzeri B eksi C olacak şekilde tanımlanıyormuş. Yani üsttekinden alttakini çıkarıyoruz. A üzerinde yazıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi örneğimizi çözeriz. üç üzeri kırk birin üçte biri nedir diye bir soru verilmiş bize. Şimdi üç üzeri kırk bir yazalım. üçte bir nedir? İlk önce bunu düşünelim. Herhangi bir sayının üçte biri bir bölü üçüdür. Yani ben buradan ne anlamış olurum? üç üzeri kırk birin bir bölü üçünü arıyorum. Şimdi buna da üç üzeri kırk bir bölü üç üzeri bir diyemez miyim? Biz burada tanımımızda ne öğrenmiştik? Üsttekinden alttakini çıkarıyorduk. üç üzeri kırk bir eksi birden üç üzeri kırk cevaptır.